Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde boşaltım sistemi konusunu işleyeceğiz. Boşaltım sisteminde boşaltım maddelerini, boşaltım sistemi organlarını ve nefronun yapısı konularına değineceğiz. Boşaltım sistemi. Bir hücreye baktığımızda veya hücrelerden meydana gelmiş canlılara baktığımızda canlılıklarını, işlevlerini, yaşamlarını sürdürebilmeleri için hem hücre içerisinde hem de hücre dışarısında belli bir sıvı dengelerinin olması gerekiyor. Ve bu sıvı dengelerinin dengede tutulması olayını aslında biz homeostaz diyorduk. Boşaltım sistemiyle de şöyle ilişkilendirebiliriz. Bu dengenin sağlanabilmesi, bu sıvı miktarının değişmez olarak tutulabilmesinin yanında da hücre içi ve dışı ortamlarında zararlı ya da fazla olan maddelerin dışarı doğru atılması gerekiyor. Burada baktığımızda metabolizmalar sonucunda oluşan zararlı atıklı maddelerin vücut dışarısına atılmasına boşaltım, bu olayı sağlayan sisteme de boşaltım sistemi ya da diğer bir ismiyle üriner sistem diyebiliriz. Boşaltım sistemine baktığımızda asıl organ olarak biz böbrekleri işleyeceğiz. Bunun yanında tabii ki boşaltım yapan kimler var? Deri, karaciğer, akciğer, anüs gibi yapılar olsa da biz bunlara boşaltım organı olarak kabul etmiyoruz. Boşaltım maddelerine baktığımızda ise su ve karbondioksite öncelikle bakalım. Monomerlerin solunumla parçalanması, yani bu monomerler ne olabilir? Glikoz olabilir, aminoasit olabilir, yağ asitleri olabilir. Bunların parçalanması sonucunda oluşurlar. Su deri, akciğer, böbrek veya anüsle atılabilirken karbondioksit akciğerle atılan bir boşaltım maddesi. Öncelikle azotlu boşaltım atıklarına bakalım. Bunlar protein metabolizmaları sonucunda oluşurlar ve bunlar oksitlenemez. Çeşitli hayvan gruplarında amino asitlerden alınan amin gruplarının koparılmasıyla oluşurlar. Bunlar nelerdir? Amonyak, üre, ürik asit, bunlara örnek verebiliriz. Öncelikle amonyağa bakalım. Amonyağın zehir oranı oldukça yüksektir ve bol su ile seyreltilmesi gerekmektedir. İnsanlarda ise amonyak direkt olarak çok iz miktarda atılmasıyla birlikte büyük bir kısmı üreye dönüştürülerek atılır ve böylece daha az su kullanılarak atılmış olur. Amonyak nasıl üreye çevrilir? Karaciğerdeki Kupffer hücrelerinde ornitin devri dediğimiz bir devirle birlikte üreye çevrilir ve boşaltım sisteminin yanında deri yoluyla da vücuttan uzaklaştırılabilir. Diğer maddelere baktığımızda birçok maddeden bahsedebiliriz. Vücuda girmiş herhangi bir madde, vücut tarafından kullanılmış ilaç, zehirler, tuz gibi maddeler boşaltım atığı olarak karşımıza çıkabilir. Yine sodyum, potasyum, kalsiyum, klor gibi iyonlar, yine metabolizma sonucunda oluşan iyonlar, fosforik asit, kreatin, kreatinin gibi boşaltım maddeleri de yine uzaklaştırılabilir.
Azotlu boşaltım atıklarını bir de listeleyecek olursak burada amonyak, üre ve ürik asitten bahsedeceğiz. Bunların suya ihtiyaçlarına baktığımızda zehir oranı ne kadar yüksekse o kadar fazla suya ihtiyaç vardır bunun atılması için. O zaman amonyak en fazla zehir oranına sahipse en fazla suya ihtiyaç duyacak. Su çok fazla sudan fazla suyla atılacağından dolayı çok fazla enerji de harcanmamış olacak. Kimlerde görülebilir bu? Omurgasızlarda, balıklarda veya kurbağaların larvalarında, yani suda yaşayan canlılarda görülen bir olaydır. Üre ise yine amonyağa göre zehir oranı az ama ürik asite göre daha fazla zehirli bir azotlu boşaltım atığıdır. O yüzden harcanan su amonyağa göre daha azdır ve harcanan enerji de yine çoktur ama yine ürik asit kadar da fazla değildir. Ve bunlar ergin kurbağalarda ve memelilerde görülür. Ürik asite baktığımızda ise burada zehir oranı düşük olduğundan dolayı harcanan su miktarı daha azdır. Çünkü seyreltilmesine çok gerek yoktur. Bu yüzden de atımında kullanılan enerji daha fazladır. Kimlerde görülür? Böceklerde, sürüngenlerde ve kuşlarda görülür. Boşaltım organlarına baktığımızda insanlarda boşaltım sistemi böbrekler, idrar kanalı yani üreter, idrar kesesi, diğer bir ismiyle mesane ve boşaltım kanalları yani üretradan meydana gelmiştir. Öncelikle böbreğe bakalım. Böbrekler sağlıklı bir insanda bir çift böbrek bulunur ve karın boşluğunun arka kısmında bel hizasında karşımıza çıkar ve fasulyeye benzer bir yapısı vardır. Burada böbreğin tabii ki insandan insana değişebilir ama ortalama 15 santim uzunluğunda ve yaklaşık 200 gram ağırlığındadır. Her böbreğin üstünde bir çift böbrek üstü bezi bulunmaktadır ve böbrekle bez arasındaki yağlı bir doku vardır. Böbrek üstü bez ile böbrek arasında doğrudan aslında bir bağlantı yok. Böbreklerin çukur bölgesinde böbreğe kan, lenf damarları ve sinirler, idrar kanalları giriş yapan bölgeler bulunmaktadır. Böbreğin görevlerine bakacak olursak öncelikle kanın pH dengesini düzenlemede görev alır. Yine kan bileşiminin sabit tutulmasında yani homeostezi aslında dengesinde, yine hormon salgılamada burada eritropoietinden bahsedeceğiz. Eritropoietin neydi? Kemik iliğini uyararak alyuvar üretimini sağlar. Bu eritropoietini biz sindirim sistemine yardımcı organlarda karaciğerdeyken bahsetmiştik. Küçük bir kısmı karaciğerde üretilirdi ama %85 gibi büyük bir kısmında böbreklerde üretildiğini, salgılandığını o zaman söylemiştik. Büyük bir kısmı böbreklerde salgılanır. Uzun süreli açlık durumunda ise protein yağlardan karbonhidrat üretimini sağlar. Yine kanın pH'i ve kan bileşimini söylediğimde homeostaziden bahsetmiştim. Homeostazinin sağlanmasını, sabit tutulmasını sağlar. Yine boşaltım atıklarının uzaklaştırılması, yani en büyük görevi aslında boşaltım atıklarını uzaklaştırmaktır.
Böbreğin yapısına baktığımızda öncelikle böbreğin dış kısmını örten bir zar vardır. Buna kapsula renalis denen bir zardır. Böbrek dıştan içe doğru korteks, medulla ve havuzcuk kısımlarından oluşur. Korteks asıl süzme birimlerinin oluşturduğu nefronlar burada yer alır. Medullaya baktığımızda ise yani öz bölgesine nefronların uzantılarının bulunduğu bölümlerdir. Havuzcuk ise böbreğin en iç kısmında tam ortasında yer alır. Havuz şeklindedir. Burada da süzülme ile oluşan idrarlar toplanarak üretere aktarılmasını sağlar. İnsanda boşaltım organlarından böbrekten sonra üretere bakalım. Her iki böbrekten de çıkan kollardır ve bunları idrarın mesaneye götürülmesinde görevlidir. Mesaneye baktığımızda ise yani diğer bir ismiyle idrar kesesi içi boş düz kaslardan yapılmış bir kesedir. Ve burada idrarın keseye geldiği bölgede idrarın geri dönmesini engelleyen kapakçıklar bulunmaktadır. İdrarla mesane dolduğunda parasempatik sinirler uyarılır ve impuls gönderilir beyne. Bununla birlikte kese kasılmaya başlar ve idrar çıkışı gerçekleşir. Üretra ise idrarın dışarı atıldığı bölgedir. Erkeklerde üreme sistemiyle bağlantılı bir yapıda olarak çalışır. Böbreklerde bulunan nefronların yapısına baktığımızda kandan üre ve atık maddelerin süzülmesini sağlayan birimlere denmektedir. Yani süzüm işlemi gerçekleşen esas kısımdır ve bir böbrekte yaklaşık 1 milyon nefron bulunmaktadır. Nefronun yapısına baktığımızda glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, yine bunları izleyen proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp ve bunların devamında idrar toplama kanalları bulunur. Nefron böbreğin iş gören bir ünitesidir. İnsanlarda nefronun uzunluğu ortalaması 5 santim kadardır. Nefronun yapısında bulunan glomerulus kılcallarına baktığımızda böbrek atar damarlarının kabuk bölgesinde yaptığı kılcal damar yumağına denmektedir. Glomerulus'un yapısında bulunan kılcal kan damarları normal kan damarlarından farklı olarak çift katlı yassı epitelden oluşur. Bununla birlikte de kan basıncının sabit kalması ve kanın ozmotik basıncından daima yüksek olmasına yol açar. Bu sayede de tek yönlü bir geçiş gerçekleşir. Yani glomerulus'a gelen kan tekrar geri dönmez. Burada normal kılcallardan farklı işlev gerçekleşir bununla birlikte. Bizim normal kılcallarımızda ne vardı? Bir tarafı atar damara, diğer tarafı toplar damara bağlıydı. Ama glomerulus kılcallarının iki ucu da atar damara, bir ucu getirici atara, bir ucu da götürücü atar damara bağlanmaktadır. Kan basıncı yüksek ve sabittir. Bizde neydi? Normal kılcallarda yüksekten düşüğe doğru bir iniş vardı. Normalde tek katlı epitel vardı normal kılcal damarlarda. Burada ise çift katlı epitelden oluşuyor. Çünkü neden? Basınç çok yüksek olduğu için dayanıklılığı arttırmak için sadece madde çıkışı vardır. Yani maddeyi gönderiyoruz. Tek yönlü bir iletim vardır.
Bowman kapsülüne baktığımızda boşaltım kanallarının başlangıç kısmıdır ve burada glomerulus kılcallarını saran bir yapısı vardır. Tek katlı yassı epitelden oluşmuştur ve glomerulus'tan gelen süzüntülerin yani maddelerin boşaltım kanallarına aktarılmasını sağlar. Burada hem glomerulus kılcallarını hem de Bowman kapsülünü birlikte yaptığımızda, yani glomerulus artı Bowman kapsülü dediğimizde Malpighi cisimciğinin oluştuğunu görmekteyiz. Şekil üzerinden de baktığımızda buradaki damarlardan, kılcal damarlardan gelen süzüntüler Bowman kapsülünden sonra nefron kanalcıklarına gidecektir. Boşaltım kanalcıklarına baktığımızda az önce söylediğimiz gibi Bowman kapsülüne bir süzüntü geliyordu. Bu süzüntü buradan sonra boşaltım kanallarına gelecek. İlk geleceği yer proksimal tüptür. Sonrasında Henle kulbu, distal tüp, idrar toplama kanalları olarak devam etmektedir. Burada proksimal tüp ve distal tüp böbreğin kabuk kısmında yer alırken Henle kulbu ve idrar toplama kanalları böbreğin öz bölgesinde. Aslında bunları yine üstteki uç kısımları yine kabuk bölgesinde de yer almaktadır. Burada etrafı glomerulus'tan gelen götürücü damarların uzantısı olan yoğun bir kılcal ağı ile sarılmıştır. Bu damarlar ne olacak? İdrarların son halinin almasını sağlayacaklar. Nefrondaki bu kılcal damarların birleşmesiyle birlikte de böbrek toplar damarları oluşacaktır. Distal tüpe geldiğimizde idrar toplama kanallarına bağlanacak ve son olarak idrar toplama kanallarından artık idrar son haliyle havuzcuğa gelecek. İdrar toplama kanalları genişleyerek dediğimiz gibi havuzcuğa açılacak ve idrar son halini alacak. İdrar toplama kanallarının bir araya gelmesiyle oluşan piramitler vardır ve bunlar öz bölgelerde bulunurlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde idrar oluşumu konusuyla devam edeceğiz.